Evet arkadaşlar, Akçakoca'dayız. Ee, Akçakoca'da nereler var diye sorduğumda teyzemden bu sefer istihbarat aldım. Cuma Yeri e, Mesire Alanı diye bir yer var. Oraya git dedi. E, ben de onun sözünü dinleyip, teyzemin sözünü dinleyip buraya geldim. Harika bir yer gerçekten, bayılacaksınız birazdan gördüklerinizde. Hadi çevreyi biraz dolaşalım. Hey.
Hadi bize çevreyi dolaştır biraz, gezdir. Nereye? Kimden rahatsız oldun? Nereye? Bir şeyden rahatsız oldun. Evet, biz devam edelim. Gel gel gezdir beni. Hadi gel. Hadi gezdir beni. Oo, kediyi gördü. Eyvah. Eyvah. Aa, hiç birbirlerine bir şey yapmıyorlar. Demek ki tanıyorlar birbirlerini. <laughs> Vallahi arkadaşlar mükemmel bir yer burası. Akçakoca'ya yakın olanlar varsa mutlaka ve mutlaka buraya gelip görsünler. Yani o kadar güzel ki kuş sesleri, hatta buna hiç müzik mi kullanmasam <laughs> bu videoya. Yani kuş sesleri, doğa, derenin sesi mükemmel ya. Araba sesi gözü hiç yok. Yani ne diyeyim ki? Yani anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz yani. <laughs> Muhteşem. Oturacak yerler yapmışlar. Burada kim bilir ne zamandan kalma bir eski yapı var. Vallahi muhteşem. Vay. Harika. Bakayım içerisi temizse bir içeriği de şöyle size ufaktan göstereyim. Bayağı bir eskilerden kalma. Belki de Cenevizlilerden kalma bir e, kemer gibi bir değişik bir yapı. Yani mimarisi o dönemi anımsatıyor açıkçası. Şöyle size de göstereyim. Belki de bir kervansaraydı. Ufak çaplı. Yolculuk yapanlara burada hizmet veriyordu. Ceneviz Kalesi de çünkü çok yakın buraya arkadaşlar. Bir de dışarıdan çekelim.
Harikaymış ya. Şu an harabe gibi görünen, e, keşke buraya biraz sahip çıkılsaydı. Akçakoca Belediyesi inşallah duyar bu sesimizi. Buraya bir düzenlemeyle e, eski hali gibi olmasa da eskiye yakın bir şekilde burayı düzenlerlerse çok hoş olur diye düşünüyorum. Ya ne kadar güzelmiş burası. Akçakoca Cuma Yeri Mesire Alanı arkadaşlar. Unutmayın. Gerçi yazacak zaten videonun ismi de o şekilde olacak. Buraya mutlaka ve ama mutlaka gelin. Harika bir yer. Bayıldım. İsterseniz bu taraftan beri böyle gelin. Görüyorsunuz tarihi çınarlar. Bunlardan bizim Beykoz'da da çok var. Mükemmel.
Göktepe Köyü Evliya Camii'ymiş arkadaşlar. Yine e, Hemşin'de, Hemşin tarafındaki gördüğümüz cami gibi. Oranın da videoları aşağıda var. Bakarsanız isteyenler seyredebilir. Gerçekten tarihi ve ahşap e, mimariyle yapılmış. Belki de burada da çivi kullanılmamış. E, muhteşem bir yapı. Oradan karşılayabilirsiniz. Harika bir yere benziyor. Çok huzurlu, dingin. Ben bayıldım arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum. Şu güzelliğe bir bakın. Gördüğünüz gibi şurada bir şurada bir işletme gibi bir şey var. Görüyorsunuz. Orada herhalde e, yiyecek içecekle ilgili ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Burada da çok güzel bir köprü. Köprüye bir çıkalım. Evet. Cuma yeri mesire alanını gezdik. Gerçekten ben bayıldım arkadaşlar. Muhteşem bir yer. Teyzeme de burayı bana tavsiye ettiği için çok teşekkür ediyorum. Teyzeciğim benim, ellerinden öpüyorum. Ee, Akçakoca'ya gelin. Mutlaka gelin, e, ziyaret edin. E, gezinizi mutlaka bazı gezilerinizi bur- buraya planlayın. Akçakoca çünkü çok özel bir yer. Benim için de <laughs> özel bir yer. Ee, peki başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bir videonun daha sonuna geldik. Sosyal medya hesaplarımız aynı isimde. PeDaL PeDaL ANADOLU. Facebook, Instagram ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.